Erişim Sağlayıcılar Birliği'mizin çok kıymetli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirler. Konuşmama başlamadan önce hepinizi şahsım ve Ulaştırma Altyapı Bakanlığı adına en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. BTK Başkanlığı ve Bakan Yardımcılığı görevini ifa ettiğim önceki dönemlerde de olduğu gibi bu dönemde sizlerle birlikte bir araya gelmiş olmanın memnuniyetini, mutluluğunu yaşıyorum. Şimdiden Erişim Sağlayıcılar Birliği'nin 2022 yılı olağan genel kurulu toplantısının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biliyorsunuz bu sene ülkemiz maalesef çok derin bir acıyla sınandı. Bu vesileyle 6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi karşısında ruhları ebedi aleme intikal etmiş vatandaşlarımızı rahmetle anarken geride kalanlara ve depremin sancılarını iliklerine kadar hisseden değerli halkımıza geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletmek istiyorum. Tek yürek olduğumuz bu felaket karşısında Erişim Sağlayıcıları Birliği Genel Sekreteri Ömer Faruk Bey başta olmak üzere deprem bölgesine kendileriyle birlikte gönüllü çalışan tüm ekibine teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca birçok firmamızın da depremin ilk anından itibaren orada göstermiş olduğu çaba için kendilerini yürekten kutluyorum. Ülkemizin aldığı bu yarayı sarmak adına Erişim Sağlayıcıları Birliği'ni ve verdikleri mücadeleden, sergiledikleri yardımseverlikten ve şartlar ne olursa olsun gösterilen bu çabadan dolayı ben tüm sektörümüzü tebrik etmek istiyorum. Kıymetli konuklar, hep söylüyoruz, içinde yaşadığımız çağ hız çağı. Bu hızı hem büyük oranda bilgi iletişim teknolojilerine borçluyuz hem de bu hızdan en fazla etkilenen gene biz bilgi iletişim teknolojileri sektörü. Bu sektörün lokomotifi ise yine bu salonda bulunan Hazirun. Yani erişim sağlayıcılarımız oluşturuyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından yetkilendirilen 460 işletmecinin 330'u, yani işletmecilerimizin %72'si hali hazırda Erişim Sağlayıcıları Birliği'mizin üyesi ve bu tablo esasında erişim sağlayıcılarının ve bu birliğin ne kadar önemli bir görevi icra ettiğini de hepimize gösteriyor. İnternetin ortaya çıkmasından bu yana 35 yıl geçti ve geldiğimiz noktada dünya nüfusunun %65'inden fazlası interneti kullanıyor ve bu kullanım esasında her tuş, her arama, her paylaşım yaptıkça bir veri ortaya çıkıyor. Bir istatistiğe göre dünyada üretilen tüm verinin %90'ı Son 5 yıl içerisinde üretilen veriden oluşuyor ve IBM'e göre dünyada her gün 2,5 milyar gigabyte veri oluşturuluyor. Ve bir araştırmaya göre bu yıl sonunda büyük veri analitiği pazarı 103 milyar dolar büyüklüğe ulaşacak ve bu denli yoğun veri üretimi insanlığın üretim, tüketim, çalışma ve sosyal hayatında çok köklü değişimler yaratmış durumda. Bu değişimlerin çoğu insan hayatını kolaylaştırıyor ancak bu yoğun veri paylaşımına sahne olan platformdaki yani internetteki potansiyel tehditler de daha fazla önem kazanıyor ve bu her geçen gün hacim olarak da daha da artıyor. Kıymetli konuklar, ne yazık ki bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanım yoğunluğu her ne kadar hayatımızı kolaylaştırsa da bu tehditlerle ilgili BTK ve tüm paydaşlarımızın işbirliği, milletimizin internetin avantajlarından faydalanmaları ve zararlarından korunmaları için büyük bir titizlikle bildiğiniz gibi Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz başta olmak üzere 7/24 gece gündüz demeden çalışıyor. Siber suçların küresel maliyetinin önümüzdeki 5 yıl içerisinde her yıl ortalama %15 döviz bazında artacağı öngörülüyor. Bu yapılan çalışmalara göre her bir veri ihlalinin ortalama maliyeti de şu ortalamaya vurduğunuzda 4,5 milyon dolar gibi düşünülüyor. Küresel siber saldırıların maliyeti 2021 yılında 6 trilyon dolar iken 5 yıl içerisinde, önümüzdeki 5 yıl içerisinde 10,5 trilyon dolara yükseleceği tahmin ediliyor. Diğer yandan biliyorsunuz 2016 yılından bu yana yürütülen ulusal siber güvenlik faaliyetleri kapsamında kapasite inşası, önleyici teknolojik tedbirler, siber tehdit istihbaratı ve operasyonel faaliyetler kapsamında da birçok önemli gelişme kaydedildi. ITU, Uluslararası Telekomünikasyon Birliği. Esasında ben erişim sağlayıcılarımızın da ITU çalışmalarını yakından takip etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Gerekirse genel kurullara, bunların çalışma gruplarına sizler de yer alarak bizler de sizi destekleyelim bu noktada. Bizim şirketlerimizin de orada daha fazla yer alarak dünyadaki telekomünikasyon sektörüne de yön veren durumda olmasını önemsiyoruz. ITU'nun yapmış olduğu bir araştırma var. Global Siber Güvenlik Endeksi. Burada dünya genelinde 200'e yakın ülke arasında 2017'de dünyada 43. Ondan sonra 18'de 20. 2020'de de 11. sıraya yükselme başarısını sergiledik. Avrupa'da da gene sırasıyla 22, 11 ve 6. sıraya yükseldik. Global siber güvenlik risklerinde hazır olma durumu noktasında. Türkiye yüzyılında önümüzdeki dönemde bu kazanımlarımızı çok daha ileriye taşıyacak ve ülkemizi, Türkiye'yi bölgesinde ve dünyada kabul edilen caydırıcı siber güç haline getireceğiz. Aynı şekilde kanunun suç saydığı hususlarda erişim engelleme kararlarının erişim sağlayıcılarımıza iletilmesi ve koordinasyonun sağlanması yönünde azami gayret gösteren ESB'nin ülkemizin ve milletimizin menfaatine yönelik gayretlerini de takdirle karşılıyoruz. Elbette ülkemizin daha ferah, daha güzel yarınlara ulaşması yolunda atılan her adım bizim için önemli. Çünkü bu yıl Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı. Bu yüzden önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak diyerek yola çıktık. 2023 yılında bu yıl 29 Ekim'i çok daha farklı kutlayacağız. Biz büyük hedefleri olan bir ülkeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da işaret ettiği Türkiye yüzyılına damga vurabilmemiz, şahlanış dönemi vizyonuna hakkını verebilmemiz için şüphesiz A'dan Z'ye her kurum ve her kuruluş üstüne düşen vazifeleri eksiksiz olarak yerine getiriyor. Geçtiğimiz işte 28 Mayıs seçimleri sonucunda resmi olarak Türkiye yüzyılına adım attık. Gene Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi Cumhuriyetimizin ilk 100 yılını geride bırakırken aynı zamanda yeni ufuklara hep birlikte yelken açıyoruz. Türkiye yüzyılı ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin de üstüne taşıyacak kapsamlı bir yol haritası ve Türkiye yüzyılında milletimizin artık asırlık hayallerini gerçekleştirip çok daha büyük hedeflere hep birlikte yürüme azmini simgeliyor. Kıymetli katılımcılar, bugün ülkelerin internetle ilgili karar alma ve düzenleme mekanizmalarında ortak algı ve karar alma yöntemi geliştirilmediğinden zafiyetlerin de artış gösterdiğini hep birlikte gözlemliyoruz. Bu zafiyetlere karşı koyabilmek için de savunmadan güvenliğe, eğitimden sağlığa her alanda milli teknoloji üretimi bizim en fazla önem verdiğimiz konulardan bir tanesi ve milli teknoloji hamlesiyle hedeflediğimiz yerli milli üretim bizi belirsizliklerden, saldırıya açık olmaktan koruyacak yegane enstrüman, kurtarıcı diyebiliriz. Dünyada dış politikalarında dost düşman tanımları esasında çok sık değişebiliyor. Bazen işte huzursuzluklar yaşanıyor, bazen ittifaklar kuruluyor. Ancak dış politikada ne yaşanırsa yaşansın, ülkelerin elinin güçlü olmasının en önemli unsurlarından bir tanesi Teknolojiye bakış açıları. Bugün teknolojiyi sadece kullanan değil, üreten, ihraç eden konumda olan ülkeler dünyada da her konuda söz sahibi olabiliyor. Biz bunu en çarpıcı şekilde savunma sanayi alanında gerçekleştirdiğimiz, geliştirdiğimiz milli teknoloji ürünleriyle gözlemliyoruz. Bizler asırlardır süregelen medeniyetimizden, kadim kültürümüzden aldığımız ilhamla karar verici olan, dik duran, insanları, mazlumları koruyan ülke olmak zorundayız ve 2002'den bu yana bu mücadele büyüyerek devam ediyor. Milli teknoloji hamlesi kapsayıcı, kalıcı, milli bir çerçeve olarak vatan hizmeti çocuklarımıza, gençlerimize, ecdadımıza verilmiş bir sözün yerine getirilmesi. Bu konudaki bakışımız ve duruşumuz daima böyle olmalıdır diyoruz. Değerli misafirler, İnternetle ilgili istatistiklere gelince internet kullanıcı sayısı ve kullanım miktarı tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de artıyor. Bu sizlerin iş hacmini de arttırmış durumda. İnternet abone sayısı nüfusumuzun da üzerine çıkarak 91 milyonu aşmış durumda. Hem abone sayısı artıyor hem de hizmet kalitesinin arttığını gözlemlemekten dolayı memnuniyet duyuyoruz. Fiber abone sayısı işte %20'den fazla artarak 6 milyonu aştı. Sabit internet abonelerinin neredeyse 3'te 1'i fiber abonelerden oluşuyor. Geniş bant abonelerinin sadece bir çeyrekte kullandığı veri miktarı 17 milyon terabaytın üzerinde. Bu gelişim muhakkak ki fiber altyapı yatırımlarına verdiğimiz önemin bir sonucu. Fiber altyapısı yıllık bazda yaklaşık %10 civarında istikrarlı bir büyüme gösteriyor ve fiber altyapıda biz 500 bin kilometreyi geçtik. Bazen bu kilometre hesabını farklı şekilde yapanlar da var ama ben memnuniyetle size şunu söyleyebilirim ki Türkiye'de bulunan mahallelerimizin %95'i fiber altyapıya sahip. Saha dolabı noktasında. Bunun last mile dediğimiz son kullanıcıya erişim noktasında da bu önümüzdeki 5 yıllık dönemde büyük bir seferberlik başlatıyoruz. Ve bu seferberlikte gerek iş modellerimizi, gerek çalışmalarımızı sizler de buralarda yer alacak şekilde planlamanızı ben önemsiyorum. Bu gelişim bizim orta ve uzun vadede çok daha kapsamlı olarak altyapı yatırımlarını arttıracağımızı gösteriyor. Bununla birlikte sabit elektronik haberleşme altyapılarında tüm hanelere yüksek hızlı fiber internet götürülmesi için bu çalışmaları tamamlayacağız. Bu sayede kullanıcılara asgari 100 megabit bölü saniye olmak üzere gigabit hızlarına da ulaştırarak geniş bant internet hizmetini vermek istiyoruz. Ve biliyorsunuz özellikle telekom altyapısına yaptığımız bir birimlik Altyapı hizmeti diğer tüm sektörlere en az %10 artışa neden oluyor. Ve internetin yaşamımızı her alanda dönüştürme potansiyeline sahip olması bunu daha da ileri taşıyor. Biliyorsunuz gerek ESB'nin yapısı, gerek dezenformasyonla mücadele konusunda 7418 sayılı kanun çıkarıldı ve internet sosyal medya platformlarına yönelik kapsamlı düzenlemeleri geçtiğimiz yıl hayata geçirdik. Ve sosyal ağ sağlayıcılarının kendi öz denetim mekanizmaları halen oldukça büyük zafiyetler taşıyor. Sosyal ağları idare edenler, dezenformasyon içerikli yayınlara ve platformlarının terörizm başta olmak üzere suça elverişli birer alet olmasına karşı güçlü mekanizmaları yerine getirmek, geliştirmek ve insanlığın ortak değerlerine karşı belirgin bir hassasiyet taşımak zorunda. Bu durum yıllardır Türkiye olarak gerek BTK gerekse diğer ikili ve ilgili kurumlarımız aracılığıyla hem ulusal hem uluslararası ölçekte sürekli bizim dile getirdiğimiz bir vurgu, konu. Gerçek hayatta suç olan internette de sosyal medyada da suçtur. Gerçek hayatta nasıl suçla mücadele ediliyorsa sosyal medyada da ettik, ediyoruz ve edeceğiz. Gelinen bu noktada konunun Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği'ne kadar internet ortamındaki yayınların düzenlenmesine nispeten mesafeli duran Batı ülkeleri tarafından da oldukça titiz bir şekilde ele alındığını görmek aslında bizi memnun ediyor. Sosyal medyada ve daha geniş manada internet ortamında bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler anlayışı artık 2023 dünyasında geçerli değil. Bunu açık ve net şekilde müşahede ediyoruz. 2007 yılından bu yana 56-51 sayılı kanun aracılığıyla biz internetin başta çocuklarımız olmak üzere tüm vatandaşlar açısından daha güvenli hale getirilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Ve son yıllarda Avrupa Birliği'nin işte dijital hizmetler yasası başta olmak üzere çeşitli düzenlemeler aracılığıyla interneti düzenleme gayretlerini gördükçe yıllar önce attığımız öncü adımların nedenli isabetli olduğunu bir kez daha hep birlikte müşahede ediyoruz. Ancak gerek kısa bir zaman evvel geride bıraktığımız seçim sürecinde, gerekse Şubat ayında yaşadığımız elim deprem felaketlerinde de gördük ki özellikle yurt dışı menşeli sosyal medya platformları yasal düzenlemelere uyum konusunda gerekli hassasiyeti göstermiyor. Dezenformasyon içerikli yayınların platformlarında yayılmasını önlemek dahil platformlarda yayılan suç içerikli yayınlara yönelik öz denetim ve kapsamında proaktif davranmak şöyle dursun.
Kendilerine bildirilen hakim kararlarını bile süresinde uygulama konusunda ne yazık ki titiz olmadıklarını görüyoruz. Buradan ben bir kez daha güçlü bir şekilde dile getirmek istiyorum ki Türkiye'de hizmet vermek isteyen şirketler Türkiye Cumhuriyeti yasalarına harfiyen uymak mecburiyetindedir. Ve bu minvalde adli merciler tarafından verilen kararları süresi içerisinde uygulayıp uygulamamaya yönelik değerlendirme yapmak artık küresel şirketlerinin yurt dışındaki hukuk birimlerinin uhdesinde değildir. Ülkemiz hukuk devletidir ve mahkemeler tarafından verilen kararlara pekala itiraz edilebilir ama öncelikle uygulamak kaydıyla. Bu konunun şimdiye kadar takipçisi olduk. Bundan sonra da olacağımızı ben herkesin bilmesini isterim. Biz Avrupa Birliği, Avrupa ülkelerinde olduğu gibi aba altından sopa göstererek zorunlu ama gönüllü dayatmalar yapmaksızın yasalar aracılığıyla, açık ve net düzenlemeler aracılığıyla kurallar koyuyoruz. Çok açık, çok net. Ülkemizde hizmet vermeye devam etmek isteyen şirketlerin de bu kurallara harfiyen riayet etmesini bekliyoruz. Aksi takdirde Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Vera Jourova gibi bye bye birdie demek istemiyoruz. Değerli misafirler, konuşmamın başında da vurguladığım gibi veri üretimi paylaşımında olağanüstü artış yaşanıyor ve biz özellikle fayda getireceği düşünülen teknolojinin bir anda insan yaşamına zarar verecek boyuta gelmesi riskine karşı da önlemleri alıyoruz. Erişim sağlayıcıları olarak büyük veri akışının ana omurgasını sağlayan sizlere oldukça büyük görevler düşüyor. Son derece önemli bir altyapı ve insan kaynağına sahip olan siz, erişim sağlayıcılarının sadece işte abonelik hizmetleri, erişimdeki kalitenin yükseltilmesiyle ilgili değil, aynı zamanda bu alanda yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi için gerekli Ar-Ge çalışmalarına da mesai harcamanız ve bizim de sizleri bu çalışmalarınızda destekleyeceğimizi bilmenizi isteriz. Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızın Ar-Ge fonu var. Özellikle geliştirmek istediğiniz önerileriniz doğrultusunda da biz bu Ar-Ge fonunu sonuna kadar sizler için de kullanmaya hazırız. Konuya sadece teknoloji bazında değil, o teknolojiyle üretilen pozitif içeriklerin nitelik ve kalitesini arttıracak sosyal sorumluluk projeleri çerçevesinde de bakmamız gerekiyor. Ve bizler internetteki zararlı içeriklere karşı gençlerimize ve çocuklarımıza yönelik interneti bilinçli kullanma eğitimlerinin de sürekliliğini sağlamayı sürdürüyoruz.
Bunu herhangi bir görev olarak değil, gönüllü olarak ödenecek bir borç olarak kabul ettiğimizi söylemek istiyorum. Ve bizim faydalı olması açısından, eğitici ve öğretici olması açısından evlatlarımızın eline verdiğimiz telefonlar, tabletler bir anda onları yaralayan bir silah haline dönüşmemeli. Ve bu konuda özellikle ebeveynlerin olmak üzere toplumun tüm kesimlerine büyük görevler düşüyor. Şüphesiz bu paydaşlardan bir tanesi de erişim sağlayıcıları ve bunun engellenmesi noktasında sizlere gerçekten çok büyük görevler düşüyor. Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerde çocuklar için daha iyi internet, Better Internet for Kids girişimi kapsamında internet üzerinden çocukların cinsel istismarı, siber zorbalık ve güvenli internet gibi konularda çalışmalar yapılıyor. Ve bu çalışmaların birçoğu sivil inisiyatif, operatörler, ilgili diğer sektör kuruluşları tarafından gerçekleştiriliyor ise de devletimiz de bunlara sahip çıkıyor. Ve BTK tarafından hayata geçirilen güvenli internet hizmeti 2011 yılından beri evlatlarımızı sizin yerinize koyuyor ve eğitim, internetin risklerine karşı farkındalık, pozitif içeriği destekleme gibi bilinçlendirme çalışmaları ülkemizde sadece belirli bir kurum veya kuruluşun sorumluluğunda olan bir görev olarak görülmemeli. Birçok sivil inisiyatifin, özel sektör ve internet aktörlerinin bu konuyla ilgili hep birlikte elini taşın altına koyması gerekiyor. Bu nedenle kurumlarımızın, internet aktörlerinin, sivil toplumun ve kısacası tüm paydaşların kendi ortamında, kendi yetkisi ve gücü ölçüsünde internet ortamındaki tehditlere mücadeleye katkı sunmasını beklediğimizi ben bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu yöndeki tüm girişimleri daha önce olduğu gibi bundan sonra da ben Ulaştırma Altyapı Bakan Yardımcısı olarak çok güçlü bir şekilde destekleyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, haberleşme sektöründeki vizyonumuzu ve hedeflerimizi gün geçtikçe daha da geliştirme gayretiyle tüm çalışmalarımıza durdurak bilmeden devam ediyoruz ve Türkiye yüzyılına ve şahlanış dönemine yakışır bir ülke için tüm bu çalışmaları yapıyoruz. Ben bu noktada konuşmama son verirken Erişim Sağlayıcılar Birliği'nin 2022 yılı Genel Kurulu'nun verimli geçmesini diliyor. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Biraz önce içeri girerken sektörün sorunlarıyla ilgili hazır sizi hepinizi bir arada bulmuşken şimdi Antalya programı da yapamadık bir süredir. Şu genel kurulu hızlıca tamamlarsak kısaca sizlerin de görüşlerini almak istiyoruz. Yönetici arkadaşlarım da burada olacak. Ona göre tekrar görüşmek üzere diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.